Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakı. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun sizin için Allah'ı ve ahiret gününü umanlar ve Allah'ı çokça zikredenler için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır. Ahzab suresi 21. ayet. Nun, kaleme ve satır satır yazdıklarına andolsun. Sen Rabbinin nimetiyle bir mecnun değilsin. Gerçekten senin için kesintisi olmayan bir ecir vardır. Ve şüphesiz sen pek büyük bir ahlak üzerindesin. Artık yakında göreceksin ve onlar da görecekler. Sizden hanginizin fitneye tutulup çıldırdığını. Elbette senin Rabbin kimin kendi yolundan şaşırıp saptığını daha iyi bilendir. Ve kimin hidayete erdiğini de daha iyi bilendir. Kalem suresi 1-7. ayetler. Battığı zaman yıldıza andolsun. Sahibiniz, arkadaşınız olan peygamber sapmadı ve azmadı. O hevadan, kendi istek, düşünce ve tutkularına göre konuşmaz. O söyledikleri yalnızca vahyolunmakta olan bir vahiydir. Ona bu Kur'an'ı üstün, oldukça çetin bir güç sahibi Cebrail öğretmiştir. Necm suresi 1-5. ayetler. Ve bilin ki Allah'ın Resulü içinizdedir. Eğer o size birçok işlerde uysaydı elbette sıkıntıya düşerdiniz. Ancak Allah size imanı sevdirdi, onu kalplerinizde süsleyip çekici kıldı ve size inkarı, fıskı ve isyanı çirkin gösterdi. İşte onlar doğru yolu bulmuş, irşat olanlardır. Allah'tan bir fazl, bir ihsan ve lütuf ve bir nimet olarak Allah bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Hucurat Suresi 7-8. ayetler. Şüphesiz o, Kur'an, üstün onur sahibi bir elçinin gerçekten Allah'tan getirdiği sözüdür. Bu elçi bir güç sahibidir, arşın sahibi katında şereflidir. Ona itaat edilir, sonra güvenilirdir. Sizin sahibiniz bir deli değildir. Tekvir Suresi 19-22. ayetler. Siz ona, peygambere yardım etmezseniz Allah ona yardım etmiştir. Hani kafirler ikiden biri olarak onu Mekke'den çıkarmışlardı. İkisi mağarada olduklarında arkadaşına şöyle diyordu: Hüzne kapılma, elbette Allah bizimle beraberdir. Böylece Allah ona huzur ve güvenlik duygusunu indirmişti. Onu sizin görmediğiniz ordularla desteklemiş, inkar edenlerin de kelimesini, inkar çağrılarını alçaltmıştı. Oysa Allah'ın kelimesi yüce olandır. Allah üstün ve güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Tevbe suresi 40. ayet. Onlar ki yanlarındaki Tevrat'ta ve İncil'de geleceğe yazılı bulacakları ümmi haber getirici, nebi olan elçiye uyarlar. O onlara marufu iyiliği emrediyor, münkeri kötülüğü yasaklıyor, temiz şeyleri helal, murdar şeyleri haram kılıyor ve onların ağır yüklerini üzerlerindeki zincirleri indiriyor. Ona inananlar, destek olup savunanlar, yardım edenler ve onunla birlikte indirilen nuru izleyenler, işte kurtuluşa erenler bunlardır.
De ki ey insanlar! Ben Allah'ın sizin hepinize gönderdiği bir elçisi, peygamberiyim ki göklerin ve yerin mülkü yalnız O'nundur. Ondan başka ilah yoktur. O diriltir ve öldürür. Öyleyse Allah'a ve ümmi peygamber olan elçisine iman edin. O da Allah'a ve onun sözlerine inanmaktadır. Ona iman edin ki hidayete ermiş olursunuz. Araf suresi 157-158. ayetler. Allah'tan bir rahmet dolayısıyla onlara yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın onlar çevrenden dağılır giderlerdi. Öyleyse onları bağışla. Onlar için bağışlanma dile ve iş konusunda onlarla müşavere et. Eğer azmedersen artık Allah'a tevekkül et. Şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever. Eğer Allah size yardım ederse artık sizi yenilgiye uğratacak yoktur. Ve eğer sizi yapayalnız ve yardımsız bırakacak olursa ondan sonra size yardım edecek kimdir? Öyleyse müminler yalnızca Allah'a tevekkül etsinler. Ali İmran Suresi 159-160. ayetler. De ki bu benim yolumdur. Bir basiret üzere Allah'a davet ederim. Ben ve bana uyanlar da ve Allah'ı tenzih ederim. Ben müşriklerden değilim. Yusuf Suresi 108. ayet. Andolsun ki Allah müminlere içlerinde kendilerinden onlara bir peygamber göndermekle lütufta bulunmuştur. Ki o onlara ayetlerini okuyor, onları arındırıyor ve onlara kitabı ve hikmeti öğretiyor. Ondan önce ise onlar apaçık bir sapıklık içindeydiler. Ali İmran Suresi 164. ayet. Ey iman edenler! Size hayat verecek şeylere sizi çağırdığı zaman Allah'a ve Resulüne icabet edin ve bilin ki muhakkak Allah kişi ile kalbi arasına girer ve siz gerçekten ona götürülüp toplanacaksınız. Enfal Suresi 24. ayet. O ümmiler içinde kendilerinden olan ve onlara ayetlerini okuyan, onları arındırıp temizleyen ve onlara kitap ve hikmeti öğreten bir elçi gönderendir. Oysa onlar bundan önce gerçekten açıkça bir sapıklık içindeydiler. De ki, şüphesiz ben ancak sizin benzeriniz olan bir beşerim. Yalnızca bana sizin ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor. Kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa artık salih bir amelde bulunsun ve Rabbine ibadette hiç kimseyi ortak tutmasın. Kehf Suresi 110. ayet. De ki, ben ancak bu şehrin Rabbine ibadet etmekle emrolundum ki o burasını kutlu ve saygıdeğer kıldı. Her şey O'nundur ve Müslümanlardan olmakla emrolundum. Ve Kur'an'ı okumakla da emrolundum. Artık kim hidayete gelirse kendi nefsi için hidayete gelmiştir. Kim sapacak olursa de ki ben yalnızca uyarıcılardanım. Ve de ki Allah'a hamdolsun, o size ayetlerini gösterecektir. Siz de onları bilip tanıyacaksınız. Senin Rabbin yaptıklarınızdan gafil değildir. Neml Suresi 91-93. ayetler. Andolsun size içinizden sıkıntıya düşmeniz onun gücüne giden, size pek düşkün, müminlere şefkatli ve esirgeyici olan bir elçi gelmiştir. Eğer onlar yüz çevirirlerse de ki, bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim ve büyük arşın Rabbi odur. Tevbe Suresi 128-129. ayetler.